Ee, Cuma mıydı bugün? yirmi yedi Cuma. Normalde burası da X olacaktı ama burası X olmadı. Neyse. Bugün şöyle bir vaka yaşandı. Böyle bir şey geldi. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey. Büyük bir kutu geldi. Bunun kutusunu açacağız. Unboxing yapacağız. Bir de kuracağız. Burada bir şeyler falan yazıyor. Bilgileri gösterdim lan boştan yere. Neyse, videoda editleyeceğiz burasını. Hadi. <laughs> Neyse istiyorum.
Ağır oğlum. Adam bunu nasıl çıkardı aşağıdan buraya kadar?
Vay anam vay. Dur bir dakika dur. Çok sakat olduk kamerayla beraber.
Çıkmaz oğlum, düz tut.
Tamam neyse, kamerayı birazdan açacağım. Evet. Makinamızı getirdik koyduk. Sanki hiç makinamız yokmuş gibi. Bir tane daha alalım dedik. Bir tane daha aldık. Makinamız ELEGOO Neptune dört Pro. Şu cihaz. Bayağı devasa bir kutuda geliyor. Bir de Neptune dört var ama bizimki Pro olanı. Almışken Pro'yu aldık. Böyle. Güzel bir cihaz. Şimdi alayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Makas kesme.
Makas kesmiyor mu? Al, al vereyim elli lira. elli lira yok. Al kek lira vereyim sana. Şimdi <laughs> şimdi bu makinenin bize <laughs> e, ne denir onu, hatasız, belasız, kazasız güzel güzel baskılar yapmasını nasip ediyorum. İnşallah kafayı yiyip makineyi camdan aşağı fırlatmam.
Beş kilo yarışı.
Takıyorum bıçağı. Deli gibi de para verdik. Taktım bıçağı. Çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Dur dayıcım. Dur, yanlarını da açalım. Efendi insan gibi açalım. Çünkü sonra bunlar olur. Olur şeyler. Böyle şeyler bu evde olur. Alışkınlık var. Bunu güzelce şöyle açmak lazım. Niye diye soracak olursan çünkü taşıyoruz ya. Hadi bakalım aç bakayım. Aç bakayım ne çıktı. Salatalık falan çıkmasın. Aç bakayım. Aa, salatalık çıktı. Kanka bunları geri kullanacağız. Orta şey çıktı. Center çıktı. User manuelimiz çıkıyor. Nasıl kalibrasyon yapacağımıza dair şey çıkıyor. Bu çıkıyor. Şu fanlarımıza bir bakayım kanka. Şu meşhur fanlar çıkıyor. Fan. <laughs> Kaç tane? Dört tane fan çıkıyor. Bence biz kutuyu buraya alalım. Çıkanları buraya alalım kanka. Dur bakalım. Şu çocuğu şöyle koyalım. Dur. Oğlum bu kadar nasıl ağır lan?
Çıkmaz lan.
Taşımıyoruz. Pirinç çıktı lan içinden. Çıkan şeyi şuraya şöyle güzel şeyini koyalım.
Gerçekten içinden pirit çıktı arkadaşlar. İnanılmaz bir an. Hem de markası ELEGOO Pirit. ELEGOO marka pirit çıktı. Şevket diyor ki ben hala şey kullanmıyorum. Tutucumuz, filament tutucumuz, ekran tutucumuz. Güzel bir malzeme.
Şuraya koy, şuraya koy.
Kablomuz. Şöyle bir şeyler. Bunlar tool, ıvır zıvır, stickler, U S B'ler, dönüştürücüler. Bir dakika. Baba bir malzeme geliyor. Shift Z. Haydi bakalım. Orta sentrimiz.
Ağır lan.
Ağır mı?
Oha.
Şu görüntü. Evet ağır. Bu tabi şu an yağsız ve pis durumda. Vay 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 vay. Vay vay vay. Kanka işte bak. Normal Sigma'nın haline bak. Bir de bunların şu güzel görüntülerine bak. Güzel. Oo, oo, hot end. Daha oraları kurcalayacağız. Çok güzel. Malzemeyi beğendim. Şöyle koyalım. Kanka o extruder.
Bilemem.
Ee, hot end ve extruder kısmı direct drive makine olduğu için kafada burada. Böyle arkada. Yalnız bu çok pahalı. Biz diğer makineninkini kırıp kırıp alıyoruz. Bu çok pahalı. Arkadaşlar iPhone on beş çıktı kutudan. <laughs> Alo. Tamam canım, bir dakika çekmiyor. Alo. Tamam. Ben on dakikaya geliyorum. Tamam, kapat. Kapat hadi bay. iPhone on beş.
Bulamadım ya.
Kanka çok güzel kutulamışlar bu arada.
Şuradan.
Ee, şuradan alalım hadi bakalım. Alt tablamız P, P, P I, artık bunu değişik diyorlar. Çok değişik malzeme, baksana. Çok değişik dediğim de on sene önce kullandığımız malzeme.
Başka ne var?
Influencerlık böyle bir şey işte arkadaşlar.
Başka bir şey yok. At.
Kanka topla hemen makinamızın kutusunu geri. Ben şunu bir koyabilir miyim? Geberiyorum. Tut lan. Neyse bunu şuraya koyduk şimdilik. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Fan var, yersen. Evet, gördüğünüz gibi Şevko kutu topluyor. Mutlu musun? Kutu toplamaktan.
Boş yaptım la. Kapat la.
Hayır oğlum lan, çekiyorum ben. Burada da parça basıyoruz. Bunlar boş duruyor. Biraz daha işleri var. Bu da benim en sevdiğim makinam. Evet. Kutumuzu güzelce geri kapatıyoruz. Ve
Golü var mı?
bantlayacağım bir de. Koli bandım yok. Aşağıda var. Ee, onu da ayarlarız. Koy kardeşim bunu yan tarafa. Güzelce ne.
Bir bu eksik ha.
Bir de o kutumuz eksikti. Şimdi Güzelim aletin toplama videolarını yüz elli kere izledik ama güzelce okuyaraktan toplamamız gerekiyor. Bu aletleri toplarken arkadaşlar genelde insanlar böyle sallapaça topluyor. Şöyle tool'lar var. Bunları printer'dan da basabilirsiniz, alabilirsiniz. Bunun metali nerede? Şurada. Bunları alın. Bu makineyi böyle dik şekilde toplayın. Dikey olsun. Yani çap olmasın. Gönyede toplayın. İşte burada kanka bahsettiğim filamentler. <laughs> Filament şu kadar varmış içinde. Bana geliyor denmişti. Bu kadar geliyormuş. Gres var. Onu, onu şimdi açmayalım. Onu şimdi açmayalım. Biz bunu yavaş yavaş toplarken ben timelapse çekeceğim. Orada açalım. Hotendimiz fena değil yani. Diğer makinalara göre biraz daha farklı bir hotend sistemi var.
Az önce GoPro kap...
Kafasına göre kaydı kesti. Olur öyle. Dediğim gibi pahalı bir hotend seti, extruder seti. Burada da L E D var. Bunları inceleyeceğiz artık. Bakacağız. Biraz toplayalım bakalım. Benim de yabancı olduğum bir makina. Burada dediğim gibi ıvır zıvırlar var. Ekranımız var. Ana base'imiz burada. Bunda böyle yay tabla var. Yay çeliği tabla var. Biz kendi zaten cihazlarımızda da bunlardan kullanıyoruz bol bol. Bakalım bakalım. Bu otomatik tabla kalibrasyon sistemleri. Bu işte efendime söyleyeyim. Ee, sanırsam onun probu burada. Aynen. Şu olması lazım. Bakalım. Nuzulu falan güzel görünüyor. Bu çorabı falan güzel görünüyor. Toparlamaya başlayalım. Bu da işte o meşhur fan. Deli gibi ses yapan ama deli gibi de soğutan bir fan. Bu şekilde bir parça. Bunu hiç modlamayı planlamıyorum. Gerekli olduğunu düşünmüyorum zaten. Canavar gibi görünüyor şu anlık. Bizim diğer cihazların çoğu modlu ama buna gerek olmadığını düşünüyorum. Haydi bakalım. Toplamaya geçelim. Bakın burada ne var? Topladık yazıcımızı. Yani çok aşırı kolay değil. Ama çok zor da değil. Ama bazı noktalara gerçekten dikkat edilmesi lazım. Oğlum arkadaki fan nasıl büyük duruyor. Değişik bir yapısı var. Şimdi ilk gücünü vereceğiz. Bakayım. Fön makinamızı çalıştıracağız. Yeni fön makinesi aldık. Biraz pahalıya almışız. Kanka güç kaynağı buradaymış. O kötü oldu. İki kere kontrol edin arkadaki voltaj kaçtadır diye. Biz ettik.
Hazır mıyız? üç, iki, bir. Bismillahirrahmanirrahim. Geldi ekran. ELEGOO.
Sarı şeyi sök.
Cihaz reboot ediyor. Onu A S M R yapacağım. Sökmeyeceğim lan onu. Bak buraya da çek, çek demişler adamlar. Çünkü yakarsın direkt, mahvedersin. Evet, bahsedilen şey vardı. Biraz makine yavaş açılıyor gibisinden bir söz vardı.
Her zaman mı?
Her zaman. Başka bir yazılımla çalıştığı için muhtemelen.
Of.
Ama şekli şemali bir güzel. Yani benim hoşuma gitti.
Yapmayın lan.
Heh, geldi. The system is currently starting. Please wait. Başlatıyoruz diyor. Bekleyeceğim diyor. Belki bu ilk çalıştırmada yaptı. Bilmiyoruz. Ama çok da öyle bir şey de yazmıyordu ama. Heh, başladı.
Niye?
Şimdi G-Code Displayer var. Bunlar print document, set interference, işte ana menü ayarları falan filan. Move axis'ler.
Oğlum sarıyı sök, ekranı göremiyorum.
Evet, ekranı sök. Film var bir de ekranda, onu sökmememiz lazım biliyor musun?
Onu sök, ben onu sökeceğim.
Yapma be. Ekrandaki filme zarar vermeden bunu sökmeye çalışıyoruz da bir dakika. Aman. Söküyorum kanka filmi ya. Oh, A S M R. Hop geldi. Al bunu takarsın bir yerine. Kanka print var. Bizim bildiğimiz menü. Burada takınca dosyalar çıkıyor. Bunu böyle eline alıp da kullanabiliyorsun. Böyle tık tık. Güzel ha. Şu iş bir değişikmiş. <laughs> Diğerlerine hep stabil tabloya alışınca ben. Prepare var. Buradan makinenin ayarları. Move axis'ler buraya buradaymış. Tabi sıfır nokta bir olursa göremezsiniz onu. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan? Bu makine biraz hızlı bir makine. Bakacağız. Bir makinamızı bir home yapalım. Z'yi kaldırdı. X eksenini çekti. Home point sıfırladı. Y eksenini gönderdi. Home point sıfırladı. Z eksenini ne yapıyor Şevko şimdi? Tahmin et bakalım. Ortaya alıyor. Çünkü niye? Z stop yok. Çünkü niye? Piezo ile şimdi şey ölçüyor. Arkada var ya tabla kalibrasyon zımbırtısı. Makina Z yapmak için ortaya geldi. Yalnız bir ortası biraz kaymış mı? Kayık mı? Bir de makinenin burasında böyle plastik bir şey. Bu ne kanka? Enjeksiyon kalıptan muhtemelen. Tamam. Makine home yaptı.
On boyutu mu?
Bir de kayışların gerginliklerine bir bakacağız. Onlar şu an belli değil. Home point'imiz bu. Home all diyelim bir daha.
Yalnız şu kablonun bir duruşu bir tam böyle bir içime sinmedi gibi bakacağız.
Ama ya iş.
Nerede değdiriyor kanka? Nozzle değdiriyor.
Bilmiyorum ben.
Az önce bir değdirdi, çekti. Tamam. Bu bizim home'umuz. Buradan temperature ayarları var. Preheat'ler var. Açma kapamalarımız var. P L A, P E T G, T P U'ya göre setup yerimiz var.
Gidip geldi.
Buradan <laughs> kağıt. Buradan ee, gördüğünüz gibi böyle ayar, işte ne kadar extrude etsin, ne kadar hızlı bir şekilde extrude etsin, onlar var. Bu bizim prepare menümüz. Settings menümüz var. Language Türkçe var mı? Türkçe yok. Ondan sonra temperature settings'ler var. Bunlar P L A'ya göre ön ısıtma ayarlıyorsunuz kendiniz. Ekran dokunmatiği bayağı iyi. Light control var. Overhead light var. Şimdi şunu açtın mı? Pardon. Şurayı açtım. Çok güzel. Biz normalde bakın ne yapıyoruz? Gariban işi. <laughs> L E D takıyoruz normalde. Heh, böyle yapıyoruz. Bunda direkt kendinden L E D'i var. Burada. Çok şık. Bir de e, observation light var. Aç. Böyle mi yapacağız? Bir dakika. Bu açılmıyor. Aa, açtı. Ekrana da nazar değdirdik.
Ne oldu dokunmatik?
Ha? Şuna bak şuna. Cayır cayır. İkisini de açacağım oğlum ben. Neyse. Fan kontrol var. Fanımızı bir açalım. Şu an bence bu... Ha, yan fanları açtı. Yan fanları açtı. Bir de bunu açalım. Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor Sabri abi? İşte böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Kanka bu ne ses? Benim bütün makinelerin sesinden daha fazla kendisinin sesi. Of. Çok iyi. Bunu kapattık.
Abi iki tarafta da var mı kapalı?
He? Sağda solda var. Bir de burada var işte hot end'in içinde filament şey olmasın diye. Motorları buradan kapatıp tabla kalibrasyonunu böyle manuel elinizle yapmak için zımbırtı var. Filament dedektörü açıp kapatabiliyoruz. Ben muhtemelen kapalı kullanacağım filament sensörünü. Çünkü yani görüyorum zaten <laughs> filamentimin bitip bitmediğini. Ee, factory settings'ler var. Buralara e, cancel diyelim, onu bellemeyelim. Burada makinenin sürümü falan var. Bunun bir sürüm güncellemesi var. Burada bir de I P olayları var. Onları sonra Ethernet kurcalayacağımız zaman yapacağız. Bunlar da K-Sound, Power Loss Recovery, bunu açın. Bu kapanınca kendisi şey yapacak falan filan. Bu da bizim setting menümüz. Şimdi dikkat çeken menü level menüsü ama level menüsünün nasıl yap yapılacağını bir görmemiz lazım. Leveling. Bunu biz bir deneyelim. Sonra video çekelim. Bir deneyelim. Başladı. Şimdi yirmi sekiz noktada mı kalibre edecek? Bilmiyoruz. Returning to zero. Zero değişik alıyor kanka.
Ben de o.
Heating please wait dedi. Ve ısınmayla da ilk defa şeyini ısıtmış olup hotendinin denemesini yapacağız. Evet. Hani bir kaçak var mı? Makine yanıyor mu mesela? Alev atıyor mu yandan? Hotend'den bir duman yükseliyor mu? Isınmaya bir bakar mısın kanka?
Kaçta şu an?
doksan beş, doksan sekiz, yüz, yüz kırk yapacak nozzle'ı. Heat bed'imizi de altmış yapacak. Heat bed biraz yavaş ısınıyor. Bu cihazın heat bed'i bir değişik. Çünkü şey, belli bir noktasını ısıtabiliyor isterseniz. Burada bayağı noktalar falan var. Şimdi bunları tek tek yapacak. Biraz uzun sürebilir ama bu işlem, biliyor musun?
Oğlum ilk önce neyi kastediyor? İki hafta ayarlı.
Bir bakalım kanka makine <laughs> ne kadar dayanıklı bir bakalım. Bir tur kendi yapsın, bir tur da ben yapayım. O mu daha iyi, ben mi daha iyiyim?
Oğlum tablo ayarlı değil. Neyi, neyi, neye göre yapacak amına?
İşte ona göre yapacak. Bozuk ayarlı tabloya göre yapıyor. Mesela burası yüksekse burasını yüksek gibi hatırlıyor beyninde. Bu değişik bir olay. Bir bakalım. Evet, hotendimiz ısınırken bir iki üç derece yanlış kaymalar yaptı. Onun bir ayarı var. P I D diye bir ayar. Falan filan. elli üç, elli dört. Fanı açayım, patlatayım mı makineyi? elli beş. Hadi bakayım tosuncuk. Kayış gerginlikleri fena değil yani, bu şimdilik yeterli. Diğer kayışı göremedim. Diğer kayış arkadaymış. Bunu biraz gerebiliriz. Biraz daha gerebiliriz. Bir tık açalım. Evet. Aa, başlıyor. Gel de bir izle şimdi. Bunun tadından yenmez. Ah, sabahtan beridir şu makinalara, şu da bitirmiş. Tabla kalibrasyonu yapıyoruz. Kör olduk. Kanka nozzle'ını değdiriyor bu makineye yere. Yok, değdirmiyor. Piezo ile ölçüyor. Uzaylı mısınız acaba? Bundan böyle satılık enderler var.
Yiyor la.
Şey, ender var. Blair var. Bir tane şundan var. Şu videoyu durdur, kör oldum müzik sesinden ya. Evet.
Yiyor la.
Ne?
Değdiriyor oğlum. Oğlum değdirmese ölçemez ki ama nereden ölçecek?
Kanka şurada tool şu. Ölçen tool şu yanda. Oğlum efsane lan. Bunun şu komple otent kafa seti bin yedi yüz lira falan. Bakın buradan da tek tek şey yapıyor. Şimdi bu bir yapsın, devam ettireceğim. Gene ellen kalibrasyon yapıyor.
Hakkında bildirimleri inceleyebiliyoruz.
<laughs> Gene, gene ellen kalibrasyon yapıyoruz.
Bu terminale erişmek için ise sanal kablomuzu yazıcımıza takıyoruz.
Gene. Gene.
Settings menüsünden I P'ye tıklayıp altta yer alan I P adresini tarayıcımızın U R L kısmına Baskıya geçmek için ise filamentimizin ucunu kırk beş derece açıyla kesip filament tutucuya yerleştiriyoruz.
Gene buradan basıyoruz. Ellen kalibrasyon yapıyoruz. Of, nasıl ısırıyor lan.
Filament sensörünün içerisinden geçiriyoruz.
Bunu bir tur daha yapacağız kanka bu arada.
Ekstrüderin üzerindeki mandalı bastırarak filamenti nozulun ucuna kadar ittiriyoruz.
Ya da gerek yok ya. Artık onu da tolere etsin.
Ekrandaki Prepare menüsünden ilerleyip altta yer alan Temp kısmına geliyoruz.
Oğlum yap bir daha yap.
Seçenek vermiyor. Şimdi ortayı yapacağız.
Kullandığımız filamente uygun ısı değerlerini ayarladıktan sonra Extruder kısmına geliyoruz.
Seçenek verirse yapayım.
Nozulumuz ısındıktan sonra filamentin kaç milimetre akmasını istediğimizi belirtip Load'a tıklıyoruz. Düzgün bir akış elde ettiysek artık baskıya geçebiliriz.
Biraz sıkı.
Yazıcımız ile birlikte gelen U S B'mizi takıyoruz. Ekrandan Print kısmına tıklayarak baskımızı başlatıyoruz.
iki yüz elli beş yüz.
Oğlum beş yüz ne lan? Oğlum beş yüz. İlk baskıyı tabii ki beş yüz yapacağız bu arada. <laughs> Ya.
altmış, iki yüz elli ve beş yüz milimetre bölü saniye hızlarda yaptığımız testlerin sonucunda mükemmel bir sonuç elde ettiğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz. İçeriklerimize kolayca ulaşmak için kanalımıza abone olabilir, soru ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Abi sen niye oradan ayarlıyorsun? Adam oradan bir şey yapıyordu. Ekrandan kaldırıyor, indiriyordu bunu.
Bekle bekle, o ikinci ayarda. Şimdi şu an manuelini yapıyoruz dayı. Tamam. Geri geldi. Şimdi auto leveling'i alacak. Bu kabasını yaptık kanka biz.
Öbürünü nasıl yapacaksın ya bunu?
Elini ayağını çek de vurmasın.
Tamam şimdi ya.
Açacak şimdi. altmış milimetre bölü saniye.
Sana duvar yaptı lan adam.
Değişik bir başlangıç yaptı. Duvarlar arası geçiş hızı iki yüz. Oha.
Kanka iki yüz elli yeter ya.
Ben beş yüz oldu ya, emin miyim?
Şu an doksan beş. Burada <laughs> bir şeyler yapıyor. Hızlı. Oo, ne biçim üflüyor falan.
Üçüncü bak.
iki yüz milimetre saniye daha bu kanka. beş yüz değil ki.
Görmüyor musun?
Arttırayım mı?
Arttırdıysan arttırdım.
Bu ama hazır G-code ya. Bunu ellemeyelim, bir daha kendimiz özel bir oluşturalım. Flow'unu falan değiştirmek lazım. Oğlum ne yapıyor?